El açtık, divanına durduk, dualarımızı kabul eyle.
on beş Temmuz iki bin on altıdaki yaşanan hadise benim ifademle bir kere daha hafızalarınızda yer alsın istiyorum. on beş Temmuz bir milletin, bütün dünya milletlerinin yaşadığı ihanetleri, yani bilenler, araştıranlar bir araştırsın. Türkiye'deki on beş Temmuz ihaneti kadar sinsi, alçakça vatandaşımız Türkiye'nin istikbalini toptan yok etmek üzere kalkışılan bir hareketti. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Yani Türkiye'de belli zamanlarda belli güçlerle yönetim değişikliği gerçekleşti. Genç Cumhuriyetimiz şimdi ikinci yüzyılına başlıyoruz. Şu anda geldiğimiz bu nokta itibariyle dünyanın en hatırı sayılır, en güçlü, istikbali en parlak ülkenin vatandaşlarıyız. Kendi evlatlarımızı elimizden alıp, onları yetiştirip, beyinlerini yıkayıp, kendi sapık hedeflerine tamamen rağm edip, evet, polisin de silahlı kuvvetleri başta olmak üzere, yargı camiası da dahil, ülkenin yönetim kademelerine yerleştirip O da bu gücü onlara vermiyor ama bütün dünyadaki Türkiye'ye düşmanlık besleyen tüm güçleriyle beraber işbirliğiyle, evet, bugün bugün bir yaz akşamında bu güzel Samsun meydanında özgür, hür, yeni Türkiye yüzyılının başladığı bu süreçte daha iyi anlıyoruz ki, evet, on beş Temmuz iki bin on altıda yapılmak isteneni hafızalarımızda derinleştirelim.
Dün gibi hatırlıyorum, yedi yıl önce bir on beş Temmuz akşamı burada hain darbe girişiminin bütün ızdırabını çekerek burada toplandığımız o akşamı adeta bu gece burada bu güzel katılımınızla tekraren yaşatıyorsunuz bize. Allah sizden razı olsun. O akşamki direnişi hiç unutmuyorum. İki bakanımız, Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu, Gençlik Spor Bakanımız Akif Çağatay, Çağatay Kılıç Bey buradaydı. Biz bir dizi açılışlar yaptık ve ondan sonra da akşam yemeği yemek üzere hazırlıklar yaparken hain darbe girişiminin haberlerini aldık. Valiliğimizde bir araya geldik, toplandık ve gelişmeleri takip etmeye başladık. Ülkemizin her tarafından hain girişimin etkileriyle ve şehitlerimizin haberleriyle ızdırap içindeyken Cumhurbaşkanımız televizyonda şu sözüyle birlikte ülkemizin tümünü büyük bir direnişle, büyük bir karşı duruşla harekete geçirdi. Ben demokrasilerde milletin gücünden başka bir güç tanımıyorum deyişiyle insanlarımızı meydanlara çağırdı. Aziz hemşerilerim, onu takip eden birkaç dakika içinde hepimiz burada toplandık ve süreci takip ettik. Sabah, sabah oldu, namazı burada birlikte kıldık. Hiç unutmuyorum ama sabahın haberleriyle iki yüz elli bir şehidimizin olduğunu, iki binin üzerinde gazimiz olduğunu maalesef öğrendik. Hain darbe girişiminin, hain darbe girişiminin girişimcileri bertaraf edilmişti. Ama ateş düştüğü yeri yakıyordu. Şehitlerimiz vardı, gazilerimiz vardı. ızdırap içindeydik. Allah böyle bir geceyi bir daha benim ülkeme yaşatmasın.
Bu alçak darbe kalkışmasına karşı koyarken iki yüz elli bir vatandaşımızı da şehit verdik. iki bin yüz doksan üç vatandaşımız da gazi oldu. Bu şehitlik mertebesine ulaşanlar içinde Samsun'umuzdan da kardeşlerimiz var.
Onlar hiç düşünmeden, hiç hesap kitap yapmadan vatan ve millet uğruna doğrudan mücadeleye girişerek şehadete kavuştular. Bunların kabirlerini ziyaret ettik. Ailelerini bugün ziyaret ettik. Ferdi Yurduseven şehidimiz, Sevgi Yeşilyurt şehidimiz, Muhammed Ali Aksu şehidimiz, Allah onlara rahmet etsin. Kalan ailelerine de sabırlar diliyorum. Bazı kardeşlerimiz de gazilik rütbesiyle şereflendiler. on dokuz gazimiz Samsun'dan. Samsun zaten ezelden beri şehitler ve gaziler yatağı kadim bir şehrimiz. Allah ailelerine, eşlerine, kardeşlerine, anne babalarına sabır ve dayanma gücü diliyorum. Gazilerimize de sağlık ve huzur diliyorum. on beş Temmuz açıkça aziz milletimizin birliğine, bütünlüğüne, bağımsızlığına karşı, karşı alçakça bir girişimdi. Asıl demokrasimize yapılan büyük bir saldırıydı. Ancak biz millet olarak on beş Temmuz destanını yazdık.
İçin sezon, tarihini şerefinle yaz ol.
Aziz milletim, sevgili İstanbul. Karanlık emelleri ve hedefleri uğruna esir almak isteyenlere karşı hiçbir plan yapmadan yalnız on beş Temmuz iki bin on altı gecesi yaşanan